Evet arkadaşlar, tekrar dersimize hoş geldiniz. Asitlerin ve bazların günlük hayat açısından önemli tepkimeleri adlı konumuza başlayalım. Nem çekici asitler. Saf olarak elde edilebilen sülfürik asit, fosforik asit ve asetik asit gibi sıvı asitlerin kuvvetli nem çekme özellikleri vardır. Hangi asitler onlar? Sülfürik asit, fosforik asit ve asetik asit. Bu üç asidin arkadaşlar ciddi anlamda ne özelliği varmış? Nem çekme özelliği varmış. Dolayısıyla bu özelliklerinden dolayı bu asitler havanın nemini çekip havanın kurutulmasında, gıdalardaki suyun çekilmesinde kullanılırlar. Evet, gördüğünüz gibi fosforik asit, sülfürik asit ve asetik asit. Bu üç asit arkadaşlar ne yapıyormuş? Nem çekici özelliklerinden dolayı havanın kurutulmasında kullanılıyor. Bir de gıdaların, gıdadaki suyun çekilmesinde kullanılıyor. Evet, şimdi önemli bir bilgi arkadaşlar. Laboratuvarlarda asit üzerine mi su dökülür, suyun üzerine mi asit dökülürle alakalı önemli bir bilgiyi verelim. Asitler suda çözünürken büyük miktarda ısı açığa çıkar. Dolayısıyla asitlerin suda çözülmesi nasıl bir olaydır? Egzotermiktir. Yani çevreye ısı verir. Asitlerin suda çözülmesi egzotermik. Dolayısıyla derişik bir asidin üzerine, derişik bir asidin üzerine su ilave edildiğinde açığa çıkan ısı suyun buharlaşmasına neden olur. Asit ortamında buharlaşan su ortamdan çıkarken etrafa asit dağılmasına neden olur. Bu nedenle asitler seyreltilirken su üzerine asit ilave edilmelidir. Yani asidin üzerine su değil arkadaşlar. Çünkü sen asidin üzerine su ilave ettiğin zaman ne oluyor? Bir buharlaşma meydana geliyor ve bu buharlaşma meydana gelirken ne olacak arkadaşlar? Bir kısımda asit buharlaşacak. Dolayısıyla sen de o anda ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? O asit buharına maruz kalabilirsin. Onun için biz ne yapıyoruz? Her zaman eğer bir asit seyreltilecekse arkadaşlar suyun üzerine asit ilave edilmelidir. Suyun üzerine asit ilave edilmelidir. Bunu unutmuyoruz. Evet. Hemen bir soru sevgili arkadaşlar. Derişik sülfürik asit çözeltisi nem çekicidir. Derişik sülfürik asit çözeltisi nem çekicidir. Buna göre hangileri doğrudur?
Nemli kostik içerisinden sülfürik asit geçirilerek kurutulabilir. Arkadaşlar kostik nedir? Bir bazik karakterdir. Dolayısıyla sülfürik asitle reaksiyondan nötrleşme tepkimesi gelir. Dolayısıyla böyle bir durum söz konusu olmaz. Burada bir reaksiyon gerçekleşir. Nemli flor gazı sülfürik asit çözeltisinden geçirilerek kurutulur. Evet, bu doğru. Ne yapar? Nemini çeker. Yani diazot, pentaoksit ve neon gazı karışımının sulu çözeltisi sülfürik asit çözeltisine geçirilerek kurutulabilir. Evet, bu da doğru arkadaşlar. Dolayısıyla iki ve üç. iki ve üçte biz ne yapabiliriz? Nem çekici olarak sülfürik asidi kurutabiliriz ama birincide kullanamayız. Niye? Çünkü kostik bazdır. Baz asit reaksiyonundan nötrleşme reaksiyonu meydana geldiği için bu gerçekleşmez. Yani cevabımız iki ve üç olacak. Evet. Yukarıdaki asitleri saklamak için hangi kaplar kullanılmalıdır? Evet arkadaşlar. Nitrik asit. Nitrik asit arkadaşlar bir kere lityumla reaksiyon verir. Gümüşle reaksiyon verir. Plastikle reaksiyon verir. Evet, hidrojen florür. Hidrojen florür bir kere kesinlikle ve kesinlikle nerede kullanılmaz? Camda saklanmaz. Yani iki bir kere cam kesinlikle olamaz. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? Ortaya çıktı. Birinci P V C. Değil mi? İkinci polietilen. Sülfürik asit de camda saklanabilir. Evet. Evet, hemen diğer sorumuza bakalım. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde açığa çıkan gaz yangın söndürücü olarak kullanılabilir? Yangın söndürücü olarak ne kullanılabilir mesela arkadaşlar? Karbondioksit kullanılabilir değil mi? Karbondioksitin açığa çıkması için neyle reaksiyona girmesi lazım asidin? Karbonatlar veya bikarbonatlarla reaksiyona girmesi lazım. Karbonat veya bikarbonat arıyorum. Karbonat, bikarbonat arıyorum. Karbonat, bikarbonat işte. Heh, şurada var. Evet. Bu da bu bir kere burada ne oldu arkadaşlar? Bir nötrleşme reaksiyonu oldu. Evet, işte karbonatlar. Karbonatla asit reaksiyona girecek. Ne dedik? Karbonatla asit reaksiyona girecek. Dolayısıyla cevabımız nedir? Edirne'dir. Cevabımız Edirne'dir. Burada arkadaşlar ne çıkacak? Sodyum klorür, karbondioksit ve evet, değil mi? Reaksiyon denklemini yazalım. Sodyum klorür. İki tane. Artı karbondioksit artı sevgili arkadaşlar ne çıkacak? Tabii ki su. Değil mi? Evet.
Evet, gördüğünüz gibi karbondioksit çıkması gerekiyor. Evet, kaplardaki sıvıların üzerine birer miktar sodyum metali atılıyor. Hangisinin hidrojen gazı çıkışı olur? Sodyum metali kimle reaksiyona girer? Asitlerle reaksiyona girer. Değil mi? Asitlerle reaksiyona girdiği zaman ne çıkar arkadaşlar? Hidrojen gazı açığa çıkar. Asit olması için pH'in yediden küçük olması lazım. Bu bir asit. Asit sodyum reaksiyonundan hidrojen gazı çıkar. Bu bir bazik karakterdir. Burada reaksiyon gerçekleşmez. Bu da asittir arkadaşlar. Dolayısıyla bir ve üç olması lazım. bir ve üç. Metaller asitlerle reaksiyona girerek, aktif metaller asitlerle reaksiyona girerek hidrojen gazı ve tuz açığa çıkarırlar. Evet, gelelim arkadaşlar konu değerlendirme testlerimize. Aşağıdaki deney tüpünde bulunan kalsiyum oksit katısı üzerine ne ekliyormuşum ben? Hidroklorik asit çözeltisi ilave ediyorum. Bu olayla ilgili hangileri doğrudur? Bakın arkadaşlar, bu bazik oksittir, bu asittir. Yani bir asit baz tepkimesi gerçekleşir değil mi? Evet. Nötrleşme olur yani. Bir doğru. Kalsiyum klorür tuzu oluşur. Doğru. Net iyon denklemi kalsiyum şeklindedir. Hayır arkadaşlar, burada bir de ne var? Suda açığa çıkıyor. Bu bir çökelme tepkimesi değil. Değil mi? Çözünme çökelme tepkimesi değil ki. Biz burada direkt tuzu net iyon denklemi olarak yazalım. Dolayısıyla bir ve iki doğru cevabımız. Evet. Hangisi nötrleşme tepkimesi değildir diyor. Bakın baz asit, baz asit. Evet, buraya bakıyoruz arkadaşlar. Baz asit, evet, baz asit C şıkkımız değil mi? C şıkkımız bir çözünme, çökelme tepkimesidir. Dolayısıyla asit baz tepkimesi değildir yani. Yani iki C'dir arkadaşlar. Yanlış. Evet, üç. Aşağıdaki tepkimelerden hangisinin sonucunda açığa çıkan gaz diğerlerinden farklıdır? Evet, bakıyoruz. Alüminyum, sodyum hidroksit arkadaşlar. Burada değil, hidrojen gazı çıkabilir. Evet. Bakın soy metal reaksiyonları önemli. Soy metal reaksiyonlarında asidin yapısındaki asidin yapısındaki bir asit oksit veya nötroksit ortaya çıkar. Eğer bu derişik olursa N O iki çıkar, seyreltik olursa N O gazı çıkar. Dolayısıyla arkadaşlar Bursa'da arkadaşlar dikkat edin, bakın amfoter metal, aktif metal, aktif metal, aktif metal. Yani şunların reaksiyonları hemen hemen birbirine yakındır ama gümüş bir yarı soy metaldir. Yarı soy metallerin reaksiyonunda ise ne çıkar? Asidin yapısındaki, oksijenli asidin yapısındaki bir asit oksit veya nötroksit açığa çıkar. Cevap Bursa, farklıdır.
dört. Karbonik asitle ilgili arkadaşlar hangisi doğrudur diyor. Karbonik asitle ilgili. Bakalım, sodyum metali ile tepkimesinden karbondioksit gazı açığa çıkar demiş. Yanlış. Hidrojen gazı açığa çıkar. Amonyak ile amonyum karbonat tuzu oluşturur. Doğru. Gümüş metali ile tepkime vermez. Evet, o da doğru değil mi arkadaşlar? Gümüş metali tepkime vermez. Çünkü nitrik asit ve sülfürik asit bu tip kuvvetli asitlerle reaksiyona girer. Dolayısıyla arkadaşlar iki ve üç doğru cevap. beş. Bir miktar sülfürik asit çözeltisi üzerine sodyum hidroksit katısı ilave edildiğinde bu tepkime gerçekleşiyor. Hangisi yanlıştır? Bakın sülfürik asit bir asit. Bu baz. Nötralleşme tepkimesidir. Doğru. Zamanla ortamın pH değeri azalır. Hayır. Asidin üzerine baz ilave edersem ne olur arkadaşlar? Asit ortamdan yavaş yavaş yukarı doğru, değil mi? Nötrleşme tepkimesi gereği pH yukarı doğru hareketlenir. Aşağı doğru inmez. Dolayısıyla ortamın pH değeri azalır cümlesi yanlıştır. altı. Aşağıdaki yargılardan hangileri doğrudur? Evet, herkes bir yapmaya çalışsın bakalım. Bir kere gümüş metali ilavesiyle nitrik asit ve sülfürik asit arkadaşlar reaksiyonundan hidrojen gazı açığa çıkmaz. Ne olurdu? Bu asidin yapısındaki bir gaz açığa çıkardı. Bir yanlış. Sodyum metali ilavesiyle ikinci ve üçüncü kaplarda hidrojen gazı açığa çıkar. Doğru mu? Doğru. Evet. Çinko metali ilavesiyle tüm kaplarda hidrojen gazı açığa çıkar demiş. Evet arkadaşlar, bu da doğru değil mi? Evet, bu da doğru. Çinko çünkü nedir? Amfoter metaldir. Amfoter metaller bazlarla reaksiyona girer. Evet. D şıkkı doğru cevap. Yedinci soru. Asit ve baz çözeltileri için hangileri ortaktır? Asit ve baz çözeltileri için hangileri ortaktır? Alüminyum metali tepkimeye girme, asitler girer, bazlar da girer. Amfoter metaldir, ikisi de reaksiyona girer. Alüminyum hidroksit ile tepkimeye girme demiş. Evet arkadaşlar, alüminyum hidroksit de yine hem asit hem bazla reaksiyona girer. Magnezyum oksit ile tepkimeye verme demiş. Asitler magnezyum oksitle reaksiyona girer ama baz reaksiyona girmez. Çünkü bu nedir? Bir bazik oksittir. Baz, bazik oksitlerle ne yapmaz? Reaksiyona girmez. Yani ortak olan nedir? Bursa. bir ve iki olacak. Kuvvetli bir baz çözeltisi için demiş. Hangileri doğrudur? Çinko metali ile etkileşimi sonucu Hidrojen gazı açığa çıkar. Doğru. Evet, değil mi arkadaşlar? Kalsiyum oksit ile oksijen gazı açığa çıkar demiş. Hayır. Bu baz, bu da bazik karakter. Dolayısıyla arkadaşlar reaksiyon vermez. Kalsiyum karbonat ile karbondioksit açığa çıkar. Kalsiyum karbonat, yani karbonat tuzlarıyla karbondioksitin açığa çıkması için asitle reaksiyona girmesi lazım. Değil mi? Karbonat veya bikarbonatların asitle reaksiyonundan karbondioksit gazı açığa çıkar. Dolayısıyla üç de yanlış, iki de yanlış. Cevabımız nedir sevgili arkadaşlar? Sadece bir. Evet. dokuz. Aşağıdaki kaplarda bulunan demiş. Bize yanlışı soruyor. Bulunan çözeltilere üzerlerindeki belirtilen metaller atılıyor. Birinci kapta hidrojen gazı. İkinci kap, e, üçüncü kapta N O iki gazı çıkmış. Burada N O iki gazı çıkmış. Demek ki bu nedir? Bir yarı soy metaldir. Bu bir yarı soy metaldir. İkinci kapta gaz çıkışı gözlenmiyor. Bu da bir soy metaldir. Evet. Herkes bir uğraşsın bakalım. X, Cu olabilir demiş. Sevgili arkadaşlar, ben birinci kaba bakır koyarsam, bakır atarsam ne oluyordu? Bu bir yarı soy metal. Yarı soy metaller oksijenli asitlerle reaksiyona girerse hidrojen gazı açığa çıkmaz. Dolayısıyla A şıkkı yanlıştır. Yani burada eğer nitrik asit, derişik nitrik asit olursa N O iki gazı çıkar, seyreltik nitrik asit olursa N O gazı çıkar. Dolayısıyla X C olabilir cümlesi yanlıştır. Değil mi? Evet. Dolayısıyla burada hidrojen gazı açığa çıkması için arkadaşlar bir metal, aktif metal olması lazım veya bir amfoter metal olması gerekiyor. A şıkkı yanlış sevgili arkadaşlar. onuncu soruya bakalım. onuncu soruya. X, Y, Z çözeltileri ilgili demiş. Hangileri olabilir demiş yani. X çözeltisi cam kapta saklanamaz. X çözeltisi cam kapta saklanamaz. O zaman bir kere X nedir arkadaşlar? Kesinlikle ve kesinlikle nedir? Hidrojen florürdür. Değil mi? Hidrojen florür. Hidrojen florür. Y çözeltisi sodyum ile tepkime vermezken, Y çözeltisi sodyum ile tepkime vermezken alüminyum ile tepkime veriyor. Demek ki Y çözeltisi nedir arkadaşlar? Asit değildir. Asit olsaydı sodyumla reaksiyon verirdi. Demek ki bu nedir? Bir baz çözeltisidir. Evet. Y nedir? Bir baz çözeltisidir. Burada asit vermiş. Evet. Z çözeltisinin pH değeri yediden küçüktür. O zaman nedir Z çözeltisi? Bir asittir. Dolayısıyla arkadaşlar C şıkkı da gitti. Geriye ne kaldı? B şıkkı. Gördüğünüz gibi bu da bir asit. Yani on Bursa'dır sevgili arkadaşlar. on birinci soru.
Çamaşır suyu ile beraber, çamaşır suyu ile beraber kullanıldığında klor gazı, klor gazı açığa çıkıyor değil mi? Evet, dolayısıyla buna dikkat ediyoruz. Evde ebeveynlerimizi ne yapıyoruz? Uyarıyoruz arkadaşlar. Evet, çamaşır suyu ile beraber kullanıldığında öldürücü klor gazı çıkışına sebep olan madde aşağıdakilerden hangisidir? Hangisinin yapısında klor var? Tabii ki tuz ruhu değil mi? Evet. Tuz ruhu arkadaşlar. Tuz ruhu. Gelelim on ikinci ve son sorumuza. Evet, tepkimesinde X ile ilgili hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Bakalım. Evet, biz biz asit oksitleri, asit oksitleri suya atarsak ne çıkar? Asit çıkar arkadaşlar. Dolayısıyla formülü nedir? S O üçtür. Asit oksitler suyla reaksiyona girerse S O üç artı su ne çıktı arkadaşlar? Sülfürik asit. Bunun iyonlaşma denklemi nedir? iki H artı artı S O dört eksi iki şeklinde iyonlaşır. Evet, formülü S O üçtür. Doğru. Sulu çözeltisi asidiktir. Evet. Sulu çözeltisi asidiktir. Sulu çözeltisinde pH değeri yediden büyüktür diyor. Eğer bu asitse arkadaşlar pH değeri yediden büyük olabilir mi? Olmaz. Değil mi? yediden küçük olur. Dolayısıyla cevap Bursa. Evet sevgili arkadaşlar, bir dahaki dersimize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.